12. Kalkınma Planı meclisin gündemine geldi. 5 yıllık bir plandan bahsediyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz ise açıklamalarda bulundu.
12. Kalkınma Planı önümüzdeki 30 yıllık bir perspektifle 2053 vizyonuna ulaşmayı sağlayacak şekilde hazırlanmıştır.
Türkiye Yüzyılı vizyonunu hayata geçirmedeki yeni yol haritası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, 5 yıllık 12. Kalkınma Planı'nın sunuşunu genel kurulda yaptı.
Öncelikli hedefimiz enflasyonu orta vadede kalıcı şekilde tek haneli rakamlara düşürmek ve fiyat istikrarımızı pekiştirmektir. İşsizlik oranının dönem sonunda %7,5 seviyesine düşmesini hedeflemekteyiz.
Planın ana eksenini afetlere dayanıklı şehirler olarak açıkladı Yılmaz. Sivil anayasayı da önemli ana hedefler arasında saydı.
Plan döneminde hukukun üstünlüğünü ve insan haklarını güvence altına alan, daha özgürlükçü, katılımcı ve kapsayıcı sivil bir anayasanın hazırlanması öncelikli hedeflerimiz arasındadır.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı cari işlemler açığını yapısal bir sorun olmaktan çıkaracağız dedi.
Plan dönemi sonunda ihracatın 375 milyar dolar, turizm gelirlerinin 100 milyar dolar seviyelerine yükselmesi sonucunda cari işlemler açığının sıfıra yakın bir düzeyde gerçekleşmesini öngörmekteyiz.